Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ömer ve ben şu yeni kart serilerinden açacağız. Hem de 3 tane. Şöyle size Ömer'i göstereyim. Gel Ömer yanıma.
Yes.
İlkini açıyorum.
Evet, diğerini de ben açayım.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Hayır hayır.
Hayır.
Hayır hayır.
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 <laughs> Neymar! Vinicius Junior. Evet arkadaşlar, Neymar, Vinicius Junior ve Achraf Dari. Ver ver lan.
Ya sen onu aç onu.
Lan ver. Arkadaşlar bunlar çıktı. Neymar, Vinicius Junior ve Dari.
Ya Ali.
La bırak. Kavga ediyoruz. Evet. Mbappe. Liko ve Hakim Ziyech. Ziyech.
Ben söyleyeceğim. Aa. Ya yine aynısı çıktı ya.
Ömer'in elinden aldım arkadaşlar. Mbappe, Liko ve Hakim Ziyech. Gene aynısı çıktı. Şu ikisi aynı.
Arkadaşlar bunu ben çıkardım.
Ay yalana bak. Evet.
Ben buradan en çok kim beğeniyorum sizce? Bu ikisi de sol kanat. Ben olsam Vinicius Junior'ı orta sahaya koyardım. Neymar'ı sol kanata koyardım. Bu Fas. Bu Fas da Portekiz yendi.
Sus.
Fas.
Evet, gelin şimdi bunu sizlerle beraber yırtalım.
Bak. Fas diye çıkıyor ya.
Sus.
<laughs> Zengin.
Neymar, Vini Junior ve Achraf Dari. Mbappe. Evet, yırtıyoruz. Size göstermemeye çalışıyorum. Sonra gösteriyorum. Mbappe. Şurada da 2022 altın ayakkabı sahibi yazıyor.
Mbappe 2022 altın ayakkabı sahibi.
Mbappe. La hemen ne yaptın? Kartı berbat etmiş.
Ne Yo.
Şuna bak ya.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Hakim Ziyech. Hakimi'den çalmışlar ismini. Liko efsane bir şey.
Hakimi Ziyech zaten. Chelsea'de oynuyor ikisi de.
Hakimi Chelsea'de mi oynuyor?
Hakimi Chelsea'de oynuyor. Hakimi Ziyech de Chelsea.
Liko efsane kart. Ve Hakim Ziyech.
Aa bak, ama bak size bir şey göstereyim.
Toplam burada.
Burada kim daha çok şimdi bakın eskiler mi daha çok? Dur lan.
Evet arkadaşlar, 9 tane kartımız oldu. Görüşürüz. Pam pam.